Şimdi çocuğum var, tamam mı? Okula başlayacak birinci sınıfa. Bir tane çanta alacaksın. üç yüz doksan dokuz T L cepte mi? Alacaksın. Mesela kalemlik alacak bir de içine. O da altmış dokuz T L.
Çocuk ne yiyecek?
Kedi maması mı yiyecek?
Çocuk Bak abi.
Kaç T L?
yirmi altı lira doksan beş kuruş.
yirmi altı lira doksan beş kuruşa kedi maması aldınız. Bir de birinci sınıfa giden çocuğa. Orada <laughs> tava alıyorsun.
Bundan alıyorum bir tane. Çocuk şey, yemek yapacak.
E, evet, okulda yemek yapması lazım. Kedi maması, pardon, e, birinci sınıf çocuk maması. Mama yiyecek, pişirip nohut alacak.
Yoğurt.
Etli nohut alsın.
Ne yapayım? Sen parayı buldun tabii.
Aa doğru, yetmiş dokuz T L'ymiş, pahalı. Onu yiyemez. Yiyemez onu. Böyle Kanka. Kızınız varsa bundan, oğlunuz varsa bundan alıyorsunuz. Şöyle bir şey. O da on beş T L.
Süzme peynir.
Yenmesi lazım. seksen dokuz T L. Maliyet artıyor.
Çocuk nerede oturacak abi?
Aa, sandalyede. Ama böyle bir sandalye alırsan olmaz. Üstüne bir de minder alacaksın. altı yüz yirmi dokuz T L sandalye. O minder ne kadar?
kırk dört lira.
Minder de kırk dört T L. Peynir, zeytin, soğan önemli. Soğan bu antibiyotik, bir de antibiyotik de var içinde.
Soğan zihin açar abi.
Eğer ki birinci sınıfa gidiyorsa bunu okuması lazım. Evet. Kesinlikle bunu okuması lazım.
Ee, Playboy var mı?
Blackpink. Erkek çocuk varsa bunu alacak bu arada. Bunu, bunu yanlış anlamayın siz, buna baktınız ama bunu diyorum ben. <laughs> Çocuğu okula gönderiyorsanız bir bin T L gözden çıkarın günlük. Değil mi abi? bin T L buluyor mu?
Abi ya.
Bulur. bin T L günlük. Garanti. Net.